Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Kamu bankaları da promosyon yarışına dahil oldu. SGK emeklileri için promosyon tutarı 5000 TL'ye çıktı. Özel bankalar emekli promosyonları için birbirleri ile rekabete girerek müşteri çekme yarışına girdiler. Kamu bankaları da yarışa dahil olarak Sosyal Güvenlik Kurumu emeklilerine 3 yıl için ödenen promosyon tutarını dikkat 5000 liraya kadar çıkardılar. Özel bankaların emekli maaş promosyonları konusunda rekabete girmeleri sonrası kamu bankalarından da benzer bir hamle geldi. Özel bankalar ve kamu bankaları promosyon ödemeleri için çalışmaları hızlandırdı. Diğer yandan SGK yazılı açıklama yaparak kurum ile bankalar arasında Mart 2020'de imzalanan emekli ve hak sahiplerine promosyon ödenmesine ilişkin protokollerin 1 Kasım 2022'de güncelleneceğini ifade etti. Açıklamada aralarında kamu bankalarının da bulunduğu 19 banka ile yeniden protokol imzalanacağı vurgulandı. Kamu bankaları SGK emeklilerine 3 yıl için ödenen promosyon tutarını dikkat 5000 liraya kadar çıkardılar değerli izleyicilerimiz. Bu gelişmeyi sizlerle paylaşıyoruz. Yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Önemli bilgi ve haberlere ulaşma adına kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın çok değerli izleyicilerimiz.